Can Yaman, yeni dizi projesi söylentileri var. Can, İtalya'da bir mafya lideri olacak. Can Yaman ve Özge Gürel dizileri, Bay Yanlış dizisi final oldu. Dizi, projesi erken final kararı almadı. Can Yaman, yeni dizi proje hazırlıkları yaptığı konuşuluyor. Can Yaman, yeni dizisinde bambaşka bir karakter olarak karşımıza çıkacak. Can Yaman, İtalya'da tanınan popüler bir mafya liderini canlandıracak. İtalya'dan Türkiye'ye geri dönüş yapıyor. Türkiye'de yepyeni bir hayata başlıyor. Can Yaman, yasa dışı işler yapmış biri. Yaptığı işlerden sonra, karşısına çıkan bir kadına aşık oluyor. Aksiyon ve heyecan verici yeni dizi projesi söylentileri var. Aşk yaşıyor. Aksiyon dolu sahneler canlandırıyor. Dizide drama konusu da işleniyor. Henüz hiçbir resmi onay almayan dizi projesi söylentileri var. Haber şu an için doğrulanmadı. Fakat, paylaşılan bu dizi projesi haberleri, hayranlı mutlu etti. Hayranlar, yeni dizi projesini kısa sürede izlemek istiyor. Hayranlar, film projesini istemiyor. Dizi projesi ile her hafta sevdikleri oyuncu Can Yaman'ı izlemek istiyorlar. Can Yaman ve yeni dizi projesi büyük gizlilik ile sürüyor. Can Yaman, bazı dizi senaryoları okumaya devam ediyor. Senaryo seçimi, dizi projesi seçimi sürüyor.